Şimdi bu bak hele.
Heh, bu bir. Bir.
Evet, bu iki.
İki. E.
Aha bu. Bu 2 48'den 48'den 2 çıkarsa kaç kalırdı?
Kaç? <laughs> Bu kaç? 46.
Heh, bu 46.
46. Bir dakika, 48.
Bu 46 yok yok, bu 46, bu 45.
45, 46.
Heh, bu 46, bu 48.
48 çeşit baharat.
Evet. Evet, bu da Allah Allah, bu da benim 45 çeşit miydi?
Hey maşallah.
45 çeşitli baharatım bu da baba.
Of.
He.
Of, of. Mis gibi koktu ha. Ne o?
Abo. Bu da Bismillah diyelim.
Çam yaprağı.
Maşallah diyelim. Ne çam yaprağı.
Kavak, kavak.
Ne çam yaprağı. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ya Rabbim nazar değmesin inşallah.
Ne bu, tütsü mü?
Bu mu? Bu defne yaprağı baba bu. Ha, onu da söyleyeyim sana.
Defne yaprağı da geldi.
Aha baba. Bu da benim özel sosum. Kaçırmanıza gerek yok.
Sütlü.
Sütlü, tereyağlı ve 48 çeşit baharatlı.